Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Vipli ve Vipsiz kombin göstereceğim. Sadece iki tane göstereceğim çünkü vaktim yok. Ee, şey, bu arada başka bir video içeriği bulamadım yani. Ee, son artıma lütfen katılın. O zaman Vipli ve Vipsiz kombine geçelim. Bir Vipli bir Vipsiz kombin göstereceğim sizlere. Ee, bu arada bu video için beş saat uğraşım burada yani. Bir türlü video kuramadım yani anladığınız. Ee, bu arada biliyor musunuz? Ben oturdum böyle video, e, televizyonun karşısına Mucize Doktor izliyorum. Bir aklıma geldi ki takipçim bana dedi ki bugün niye video yok? Dedi bugün niye video koymadın? Ben de böyle düşündüm düşündüm. Dedim hayır olmaz, ben bir ünlü YouTuber'im diyorum falan filan. İşte kalktım, geçtim böyle videoya başlıyorum ben sizler için bu video çekmeye. Şey bu arada artıma sadece yirmi dokuz love geldi. Lütfen yüz love olmasını sağlayalım. Çünkü artı çekici açıklamam ya la, e, gerekli. Konuşamadım, neyse. Uzatmadan başlayalım. iki saatte konuşamadım burada. İlk vipsiz göstereceğim size. Rengini değişmeyeceğim çünkü rengi değişemiyorum. Kasıyor. Evet bu çok güzel. Ee, bakın bu inşallah. İnşallah. Evet, bu çok güzel. Bu değişiyor. Sonra bu. Böyle. Ee, bu bayağı Oo, ağzıma kaçtı. Ee, bakın bu full değil. Böyle full gözüküyor ama full değil yani. Yani biraz daha şey diyecektim. Şöyle çıksın kardeşim, bu ne ya? Bu ne ya? Midem bulandı şu an. Ama rengi çok değişik. Nerede ki? Evet bu bence şey olur. V I P, yani V I P'li olan Diamond'ı da olur. Alır yani. Yani. Bakın bu ayakkabı.
Evet, güzel oldu. Bir de kombin yaptım. İki tane yaptım çünkü video uzatmak istemiyorum. Kısa kısa yani. Sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. Biraz önce videomun selam video yazdım, cevap verdim. Video kapalıydı. Evet bakın. Ee, göstereyim. Selam video, selam bitti mi? Hayır bitmedi şu an video. Yapı selam. Yerde son artıma bakar mısın? İki artıma. Evet bakabilirsin arkadaşlar. Ee, bakayım. İmza versene. Vermiyorum. Nasıl Evet, videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burada fakirim ya. beş bin S C var. Short almayı düşünüyorum, bana bakın. Evet, videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. T Ş K kardeşim. Öpüyorum seni. Bay bay.